Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberim arkadaşlar. Eğer gayrimenkul almak, satmak veya kiralamak isterseniz beni arayabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş otuz iki üç yüz yetmiş iki doksan yedi. Aynı telefonu WhatsApp'ından da aradığınızda veya yazdığınızda cevap veriyorum. Müşterilerimle özel olarak ilgileniyorum. on dokuz Mayıs'ta bir fındık bahçesi e, satıyorum. Buradan yaklaşık yılda beş ton fındık alınıyor. Bakımlı, düzgün bir bahçe. Satışa sunduğumuz iki tarlanın tapu bilgileri: Samsun on dokuz Mayıs Esenyeri Mahallesi yüz altı ada yirmi ve yirmi üç parseller. Burada iki tane parselimiz var. Toplam yirmi altı bin yedi yüz altmış bir metrekare bir alana sahip. İçerisinde tek katlı yüz kırk metrekarelik betonarma e, bir ev var. Köyün e, girişinde önünden geçen yol asfalt. İmar durumu fındık bahçesi olarak geçiyor. Bölge elektrik, su, telefon hizmetinden faydalanıyor. Buradan on dokuz Mayıs merkeze ve e, Samsun Sinop yoluna yaklaşık iki buçuk kilometre bir mesafemiz var. Bu mesafenin tamamı asfalt e, yol, hareketli bir köy. E, bu mesafeyi yaklaşık arabayla üç dört dakikada çok rahatlıkla alabiliyoruz. Samsun şehir merkezine de yaklaşık otuz beş kırk kilometre mesafede. Çok tatlı bir eğimi var. Kısmi olarak drone'dan da göreceğiniz gibi deniz manzarası da var. Şehir merkezine de yakın. Fındık bahçesi de çok bakımlı gerçekten. Her iki parseli beraber satıyoruz. Ayrı ayrı satışımız olmayacak. Gayrimenkulün fiyatını e, açıklamalar kısmında yazıyorum. Köy evi yapıp burada düzenli olarak oturabilirsiniz. Yaz kış ona uygun bir alan. Yazları oturulup e, fındığı toplanabilir. Tekrarlıyorum. beş ton e, fındık alınıyor. Gerçekten düzgün, bakımlı e, da bir bahçe. Yatırım için e, alınabilir. E, şehir on dokuz Mayıs'a kadar e, önümüzdeki beş on yıl içerisinde tamamen e, birleşecek. Bu güzel fındık bahçesi hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz beni arayabilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.